Başka yok mu ya?
Kaçarken düşünecektin onu. İyi misin?
Çok soğuk burası.
Ha?
Çok soğuk burası.
Biliyorum.
Ya biz burada nasıl hayatta kalacağız? Her şey kuru burada.
Sen dedin ki kilerde saklanırsak hayatta kalırız ve kilere geldik.
Onlar kaç yıllık?
Bence kilerde soğuktan donarız biz. Şu pencereyi kapatsak mı ki?
Kapat şurayı ya.
Uzanamıyorum ki.
Ben uzanamıyorum, ben uzanamıyorum. Kim uzan?
Gittim acaba? Buz gibi.
Halılara mı sarılsak?
Halılar ısıtmaz insanı, biliyor musun?
Attım şu anda resmen. sekiz yüz tane halı var. Birinden biri ısıtır.
Dışarıda ses yok, gitmiş olabilir mi ki acaba?
Ben bakmam.
Gördün mü ne olduğunu?
Elleşme bir yerlere ya. Öf.
Makinanın şeyi.
Çekil. Çekil. Çekil.
Pencereyi mi örteceğiz?
Hayır be. Şuraya tut be. Görmeye çalışıyorum.
Tuttum.
Hem şurada. Şurada.
Ah!
Ne?
Tıkart.
Ne diyorsun be?
Duydun mu?
Neyi? O.
Onu.
İçeride fare mi var?
Saf mısın be, ne faresi buradaki?
Lan ses geliyor şuradan.
Kapıdan geliyor.
Hayır. Fare girmeden emin misin?
Nereden girecek ki?
Şuradan.
Kızım senin kulakların gitmiş elden, yazık.
Sus kes.
Kapı, kapı.
Ya.
Kapıda bir şey var.
Git bak o zaman.
Bana dokunma.
Ne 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 ayağımda terlik var, bende o bile yok.
Al.
Hayır. Ben onlara düşerim.
Duydun mu?
Çadırı kurup içine mi girsek, o ısıtır bizi.
Çadırı kurma, kurana kadar ölmüş.
Sus bence, sence bence.
Ölmüş oluruz.
Sus bence. Kafasına sirkeyi fırlatsam ya da şu tokmakla. Al. Aa!
Ses yapma, sus. Dışarıdaki ne olabilir? Duydun mu? Bunu kim indirdi buraya?
Ne bileyim ben be. Çok soğuk.
Dışarıdaki ne olabilir ama?
Bak bu.
O, o tamam, bu sağlam. Bence elimdeki de bayağı bir işe yarar.
Bu hiçbir işe yaramaz, tut şunu. Sen vuracaksın. Açtım şak diye indiriyorsun, tamam.
Ama benim kolum bunu tutmuyor, elim hala kavramıyor.
Fırlat yeter.
Senin kafaya gelmesin yanlışlıkla. Sol elim bu Süheyla. Sağ elimle çok iyi atıyor olabilirim ama sol elimle hiçbir şey atamıyorum.
Bazen çocuğun olduğundan şüpheleniyorum. Hastanede kaçırmış olma ihtimali var. Ya da camia avlusunda bunu.
Yok, öyle bir ihtimal yok.
Tüh.
Açmak istemiyorum.
Ben de. Dışarıda dışarı dışarıda ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Açayım kaçak. Kaçacak yer yok. Vuracak başka bir şey.
Ne var, ne var?
Kafasına cam mam vursak çatır diye parçalansa ölmez mi?
Burada hiçbir şey yok vurabileceğimiz.
Isıtıcı var. Burada fiş var mı?
Hayır.
Hayır, o da her...
Kilere neden fiş konulmaz ki? Ha, kilerde fiş ne işe yarar ki? Hadi dolap taktım.
Yukarı gitmiş.
Gitti mi? Aç o zaman.
Açılmıyor.
Çamaşır odası daha güvenli.
Çamaşır odasında.
Aa, ört ört, ben gördüm ne olduğunu. Beni burada bırakayım değil mi?
Bıraktım bile.
Kıpırdayamıyorum.
Koş!
Hayır.
Buraya gel!
Gelemiyorum, kaldım böyle. Gelemiyorum.
Hadi! Lan koşsana!
Koşamıyorum.
Ya gel! Lan koşsana! Ya kadın!
Kıpır, kıpırdıyor ben kıpırdadıkça.
Ya gel! Koş!
Bu merdivenler yüzünden bir gün öleceğim. Anahtar!
Ne? Yan odada bir şey var.
Yan odayı mı dert ediyorum peşinde?
Sus be.
Benim yaşımda bir insanın bu merdivenleri böyle çıkması hiç, hiç kolay. Hiç kolay olmuyor.
Ciğerim soldu.
Kaç?
Sopa nerede?
Elimden düştü. Sen kaç yaşındasın da ciğerin soldu? Ya benim, ya ben ne yapıyorum?
Şaşı lan bu.
Şaşı mı?
Ne yapıyor bu be?
Bence bize savaş ilan ediyor.
Kırık burada.
Gitti mi? Kırık değil, siz kırıyorsunuz.
Canım göstermeye çalışıyorum. Pardon.
Çok yoruldum. En alt kattan yukarı koşmak hiç, hiç iyi olmuyor.
Sus.
Tamam.
Ben de koştum.
Işıkları sen mi yaktın?
Yaşını.
Her yer yanıyor.
Hayır.
Koridoru ben yakmadım.
Anne.
Al.
Geliyor.
Açtım ağzımı.
Gelmiyor. Bir şey diyor, anlamıyorum.
Nerede? Ne diyor?
Orada. Bak. Aa!
Ne istiyor bu be?
Ne bileyim ben be.
Maskeliyi mi arıyor acaba? Maskeli burada yok ki. Bana bak, sana bir şey diyeyim mi? O manyak maskeli kesin bir şey yaptı. Bunu babaannesi mi iti takı?
Para diyor.
Para mı? Biz fakiriz.
Ya ne diyor? Ne? Para üstüne bir şey yapmış ya.
Aa! Aa, kapat.
Ay başımdan.
Bizde para yok.
Polis mi arasak diyeceğim de polis neyini?
Polis sana inanır mı dersin?
Sussana biraz. Polis bana inanmasa ne yapacak? Evet hırsız girdi desem gelir ama. E, hırsız girdi diye arasak.
Tamam da.
Sus.
Sana bir şey diyeyim mi?
Yan odaya girdi. Ne?
Aynı anda hem oradan hem aşağıdan ses geliyor. Sürpriz. Aşağıda hangisi var kim bilir. Sana bir şey diyeyim mi? Polis arasak. Polis gelir.
Pis polis arayana da bizi yiyecek.
Zaten polis gelince giderse polis bize kızar.
<laughs> Bir de boş yere aramak da yasak.
Bu ne istiyor bu kadar öfkeli ya?
Para dedi.
Para mı?
Kırdım yerleri.
Ses uzaklaştı mı?
Hayır kapı. Bu ne be?
Çaki.
Delindi.
Nasıl? Onu annem almıştı bana.
Anneannem sorun edeceğini falan mı zannediyorsun? Canımızdan sorumlu.
Gitti. Ses uzaklaştı.
Bak.
Çok sinirli gürültü yapıyor. Gözlüğünü çiziyorsun.
Gözlüksüz nasıl görebilirim ya?
Çekil şuradan.
Oy.
Bana dokunma.
Tamam be. Düşüyordum.
Hiçbir şey görünmüyor.
Aç. Ben açmam.
Aç da bakalım.
Hayır.
Ses uzaklaştı ama.
Al sen aç.
Sen aç, ben bakarım.
Yok.
Nasıl?
Arkanda bir sürü...
Germe beni!
Arkanda bir silüet gördüm.
Söyle, bu odada yatan benim biliyorsun değil mi? Bütün psikolojimi alt üst ediyorsun.
Anne vallahi orada bir silüet gördüm ya.
Kapat şu kapıyı.
Hangi kapıyı? Anne! Oraya bak! Işığı oraya tut.
İkimizin odasının kapısını kapat.
Hayır, orada bir şey gördüm. Ben bakmam oraya.
Bazada.
Hayır, oraya tut, ışığı göremiyor.
O bazada ikimiz bir yatarız.
Hayır. Kapıyı kapat. Kapıyı, orada bir şey gördüm. Kapıyı kapat. Orada bir şey gördüm. Anne be ya, şurada da ışık yok.
Sus! Sus! Burada kimse yok.
Işık.
Yok kimse.
Kapat orayı. Bir şey gördüm ben orada, hayal bir şey gördüm. <laughs> Kapat orayı.
Bu odada yatan benim. Psikolojimi bozma.
Bana ne? Sus.
Yoksa benimle yatarsın.
Yatmam seninle. Sen benimle yat. Anne kapıyı kapatma anne.
O kapı kapanmıyor.
Ya. Altına soğuk vuruyor zaten.
Burada kimse yok. Rahat ol.
Şurayı kapat.
Kapanmıyor diyorum.
Ya çekince kapanır.
Git kapat o zaman.
Yok. Orada bir şey gördüm. Oraya gidemem, arkamda boşluk zaten.
Kızım baktım ya, boş diyorum, boş.
Tam kapat olsun, belirmiş de ben.
Tam yandaki odaya gidelim.
Yandaki odada bir şey var.
Burada da bir şey var.
Sus. <laughs> Tuvalete geç, kapatacağım şimdi kendim. Işık gidiyor, gitme.
Sus be.
Karanlık.
Sus diyorum sana. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Buz gibi evin her yeri buz gibi, her yeri her yeri kapat şu camları.
Evet, çünkü banyonun peteği bozuk.
Şimdi aklına geliyor bu.
Ne?
Perdeyi kapatıyorum. Canımız tehlikede, perdeyle uğraş. Ben çıkmam. Ee, ben çıkmam. Saldıracak bir şey yok mu odanda ya? Öf! Biber gazımız yok mu?
Söyle burası.
Gözüne sıkabileceğimiz bir şey yok mu? Bir bakın suratıma be.
Aç şu kapıyı. Burada soğukta kalamayız.
Şunu kafasına vuralım. Çat. Ölür mü?
Ya aç kapıyı.
Çok meraklısın çıkmaya var ya, seni yiyecekler. Gelmiyorum ben.
Burası soğuk, buz gibi.
Gelmiyorum ben.
Tamam, sen banyoda kal. Bu ne be? Duydun mu? Çıksana oradan.
Hayır be.
Süpürge sesi, fön makinesi.
Tam aç.
Ne?
Saçlarına fön çekiyor. Saçı varmış gibi. Senin makinen.
Kapıyı da bak be! Öf!
Senin makinen kullanıyor söyle.
Bana ne?
Senin banyonda.
Bana ne yok?
Yandaki odayı gösteriyor.
Ne diyor?
Bilmiyorum ki.
Oraya gidin diyor, ben oraya gitmem.
Aa, bir şey yok.
Ne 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 ne?
Ört ört ört. Ört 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 oradaki.
Bir şey diyor.
Orada orada diyorum.
Ne, kim nerede?
Orada orada biri daha var.
Ben banyoda yaşarım. Geliyor mu?
Hayır.
O zaman kal orada. Ne yapıyorsun be kadın?
Banyoda niye kalayım yatağım dururken?
Şu... Şurayı kapat.
Kızım orada bir şey yok diyorum sana.
Biraz önce gördüm.
Ama ben girdim, baktım. Ne? Kapı. Biraz önce daha kapalıydı bu kapı.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Biraz önce daha kapalıydı.
Şuraya halüsinasyon görüyor gibi hissediyorum. Dünyam kaydı. Orayı kapat, buraya gel.
Banyoya gelmeyeceğim. Banyo buz gibi.
Şurası sıcak.
Burada kimse yok. Yok. Söyle. Kimse yok. Yok.
Hayır.
Temiz.
Banyoda yaşayabiliriz. Gitme! Of!
Ne var? Dışarıdakini. Sesi kesildi. Belki gitmiştir. Başım ağrı çıktı merdivenleri hızlı koşunca.
Tamam sen bak, ben buradayım. Bir üstüne atlasın da göreyim ben seni. Kapı dönecek de. Yan kapı açın.
Ay, zaten açık değil miydi ora be?
Kitle şu kapıyı.
Bozmasana psikolojimi.
Kapıyı kilitle. Ben gelmiyorum.
Sus. Sen hiç konuşma. Tamam?
Tamam ya. Git yan kapıdaki versin. Hayır. Ya gitme ya. Orada gitme.
Aa! Ne? Çıkmıyorum.